Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Kimlik dediğimiz şey e, ne kadar kaygan bir zemin aslında, değil mi? Aklıma hep AmartyaSen'in o Heathrow anısı geliyor. Pasaport kontrolünde adresi sorulunca şey bir an durup acaba <laughs> kendi kendimin arkadaşı mıyım diye düşünmesi. Çok basit bir olay gibi ama kim olduğumuzu sandığımız şeyin aslında ne kadar çok katmanlı olduğunu harika özetliyor bence.
Kesinlikle öyle ve işin tehlikeli yanı bu katmanları görmezden gelip insanları tek bir etikete sıkıştırmaya çalıştığımızda başlıyor. Diyelim ki sadece dinlerine ya da hani medeniyetlerine indirgediğimizde. İşte AmartyaSen'in Kimlik ve Şiddet kitabında asıl işaret ettiği tehlike bu.
Tam da bu yüzden buradayız. Bu sohbetimizde sizinle birlikte senin argümanlarına yakından bakacağız. Yani bu tek kimlik yanılsaması dediğimiz şey şiddeti nasıl besliyor ve daha da önemlisi hepimizin taşıdığı o çoklu aidiyetleri vatandaşlık, meslek, ilgi alanları, aile bağları gibi fark etmek neden bu kadar kritik? Bunu anlamaya çalışacağız.
Sen buna tekçi bakış açısı diyor. Yani insanları minik kutulara e, hapsetmek gibi bir şey. Bunu yapınca bireyin diğer tüm zengin bağlarını, kimliklerini resmen yok saymış oluyoruz. Çok basit bir benzetme olacak ama karmaşık bir insanı sadece tuttuğu futbol takımına indirgemek gibi. Geri kalan her şeyi kaçırıyorsun ve bir anda rakip takım taraftarı düşman olabiliyor.
Hı hı. Ve bu soyutlama, e, senin minyatürleştirme dediği şey maalesef çok somut, hatta korkunç sonuçlar doğurabiliyor. Tarihte ve günümüzde bunun acı örnekleri var maalesef. Ruanda'daki olaylar, Hindistan'daki dini çatışmalar aklıma ilk gelenler. Tek bir kimlik dayatılınca o biz ve onlar çizgisi nasıl da kalınlaşıyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu durum nefreti ve şiddeti körüklemek için e, çok verimli bir zemin hazırlıyor. Farklı kimlikler arasındaki o doğal denge, hatta bazen rekabet bile ortadan kalkınca, o tek ve savaşçı kimlik diğer her şeyi ezip geçebiliyor. İşte bu yüzden sen Huntington'ın o meşhur medeniyetler çatışması tezine bu kadar güçlü bir şekilde karşı çıkıyor.
Evet, o tezi hatırlıyorum. Dünyayı birkaç büyük medeniyet bloğuna ayırıp bunların da kaçınılmaz olarak çatışacağını söylüyordu. Peki senin temel itirazı neydi tam olarak? Sadece bir basitleştirme mi?
Basitleştirmenin de ötesinde tehlikeli bir çarpıtma olduğunu söylüyorsan mesela, Hindistan'ı ele alalım, orayı sadece Hindu medeniyeti diye etiketlemek, orada yaşayan yüz milyondan fazla Müslümanı, yani köklü Budist, Jain, Hristiyan geleneklerini, hatta laik veya ateist düşünceyi tamamen görmezden gelmek demek.
Anlıyorum.
Yani buradaki kritik nokta şu: dünyayı birbiriyle sürekli çatışan medeniyetler olarak görmek sadece yanlış değil, aynı zamanda bizi o sözde blokların içindeki o inanılmaz zengin çeşitliliğe ve aralarındaki tarihsel bağlara karşı da körleştiriyor.
Üstelik hoşgörü, çoğulculuk gibi değerlerin sanki sadece Batı'ya özgü olduğu fikrine de meydan okuyor, değil mi?
Kesinlikle. Tarihten verdiği örnekler müthiş bence. Sultan Selahaddin'le filozof Maimonides'in ilişkisi mesela. Ya da İmparator Ekber'in farklı inançlara gösterdiği o derin saygı. Bütün bunlar medeniyetlerin öyle katı duvarlarla ayrılmadığını, tam tersine sürekli bir etkileşim içinde olduğunu gösteriyor.
Tam da bu noktada kimliğin sadece bize miras kalan, pasifçe kabul ettiğimiz bir şey olmadığı fikri öne çıkıyor sanırım.
Evet evet, Sen kimliklerimizi seçerken ve yaşarken aklın ve tercihin rolünü çok vurguluyor. Bize dayatılan kimliklere, mesela cinsiyetçilik gibi zararlı geleneklere karşı eleştirel bir duruş sergileme özgürlüğümüz ve hatta sorumluluğumuz var diyor.
Karayipli şair Derek Walcott'ın o şiirindeki ikilem gibi geldi bana. Nereye döneyim, iliklerime kadar bölünmüşüm. Afrika'yla sevdiğim İngilizce arasında nasıl seçim yapayım? Kimliğin bu karmaşıklığı içindeki o tercih anları çok çarpıcı gerçekten.
Bu kimliklerin şekillenmesinde küreselleşmenin de rolü büyük tabii. Ama Sen burada da yaygın bir görüşe itiraz ediyor. Küreselleşmeyi sıkça duyduğumuz gibi tek yönlü bir batılılaşma olarak görmemek gerektiğini söylüyor.
Evet, bu da önemli bir düzeltme sanırım. Çünkü genelde sanki her şey batıdan doğuya akıyormuş gibi bir algı var ama tarihe bakınca bunun hiç de doğru olmadığını görüyoruz.
Kesinlikle. Yani matematikteki ondalık sistem ve cebir, düşünün. Ya da teknolojideki matbaa, barut gibi icatlar. Bunlar doğudan batıya geçmiş önemli şeyler. Demek istediği şu, küreselleşme dediğimiz şey çok daha uzun ve çok yönlü bir etkileşim tarihi aslında. Hatta bazen küreselleşme karşıtlığının yersiz bir batı takıntısına dönüşebileceğini de söylüyor. Asıl odaklanmamız gereken şey, küreselleşmenin yarattığı fırsat eşitsizlikleri, adaletsiz paylaşım ve dışlanma gibi sorunlar. Bunları giderecek politikalar üretmek. Hem küresel hem de yerel düzeyde tabii.
Peki ya farklı kültürlerin bir arada yaşaması meselesi? Yani çok kültürellik her zaman iyi bir şey mi? Yoksa orada da dikkat etmemiz gereken noktalar var mı sence göre?
Sen özellikle İngiltere örneği üzerinden ilginç bir ayrım yapıyor burada. Gerçek çok kültürellik dediğimiz şey, farklı grupların sadece fiziksel olarak aynı yerde bulunması ama birbirlerine hiç dokunmadan, yani paralel hayatlar yaşaması değil diyor. Buna hatta çoğul tek kültürlülük adını veriyor.
Asıl değerli olan bu farklılıklar arasında bir etkileşim, bir merak ve karşılıklı anlayışın gelişmesi.
Anlıyorum. Yani sadece yan yana durmak yetmiyor.
Aynen. Mesela sadece belirli inanç gruplarına ait okulların bu ayrışmayı istemeden de olsa derinleştirme riski taşıdığını belirtiyor. Farklılıklarımızı korurken bizi birleştiren o ortak vatandaşlık bağını ve kamusal alanı güçlendirmek asıl mesele.
Çok net. Yani özetle kendimizi veya başkalarını tek bir kimliğe hapsetmenin ne kadar yanıltıcı ve tehlikeli olabileceğini gördük. Bunun yerine hepimizin sahip olduğu o zengin kimlik yelpazesini tanımak, kucaklamak ve hangi kimliğimize ne zaman öncelik vereceğimize akıl ve vicdanımızla karar vermek. Sanırım daha barışçıl bir dünya için bu şart.
Kesinlikle. Belki de dinleyicilerimizi şu düşünceyle baş başa bırakabiliriz. Sen kitabını Kader Mia gibi, yani sadece tek bir kimliğe indirgendikleri için hayatlarını kaybeden insanların anısıyla bitiriyor. Ve bize şöyle bir soru soruyor. Acaba bizler o insanların ve aslında kendimizin sahip olduğu o sayısız kimliği ve ortak insanlığı ne ölçüde görüyor ve onaylıyoruz? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım. Kendi hayatımızdaki ve çevremizdeki bu kimlik zenginliğinin ne kadar farkındayız ve ona gerçekten ne kadar değer veriyoruz?